Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yeni bir haftada sizlerle birlikteyim. İnşallah hepiniz <laughs> iyisinizdir. Güzel bir hafta olsun boğa burçları için de öyle. Boğa ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğen butonuna da basarsanız yorumlarınız için de teşekkür ediyorum. Evet, bakalım sevgili boğalar nasıl bir hafta sizi bekliyor. Ani gelecek olan güzel bir haber var. Bu beklediğiniz bir haber de olabilir. Gecikmiştir, aniden olumlu bir haber gelebilir ya da beklemediğiniz bir haber de olabilir. Ani gelecek olan bir haber var. İşle ilgili olma ihtimali fazla ya da işte ne bileyim bir yani bu biraz daha çok bence iş ya da işte parasal konularla ilgili bir haber. Yani nasıl bir şey var hayatınızda biliyor musunuz? Bir şey hayatınıza yoluna girmeye başlayacak, sonra bu domino taşı gibi ilerleyecek. Yani onu hallettikten sonra onu da halledebileceksiniz, diğerini de halledebileceksiniz. Hayatınıza güzel gelişmeler var. Her şey arka arkaya gelecek. Güzel anlamda söylüyorum bunu. Daha çok böyle bir yani belki bir şeylerin düzelmesi, kötü giden bir şeylerin düzelmesi, bir başarı, daha çok böyle başarı, para konuları, parlama konuları aslında sizin için yani yaşanacak olan şeyler olabilir. İnşallah öyle olsun diyelim. 64 dakikamı çıkmış böyle bir numaradan bilmiyorum, böyle bir şey haber alabilirsiniz. Ama bu demin dediğim hani güzel bir haber dedim ya, bunun onunla alakası yok. Bu başka. Burada birazcık şey var. Hani risk var ya da işte birazcık yani falan yapabilirsiniz ya da karşıdaki birisi size bir haber verebilir. Pek hoşunuza gitmeyebilir. Ya da bir konu vardır, onunla ilgili netleşmeyebilir. O yüzden birazcık hoşunuza gitmeyebilir ama o da kötü değil. Demin dediğim olay değil. Bir uzun yol var önünüzde. Niye böyle çok fazla çevreniz tarafından çevrenizden etkileniyorsunuz? Yakın çevrenizle ilgili böyle sizi manipüle eden ya <clears throat> sizi böyle kullanan ama daha çok böyle duygusal anlamda kullanan, ajitasyon, manipülasyon yapan birisi var. Yani belki işte evlisiniz, eşinizle bir şeylerin yolunda gitmediğinin farkına vardınız. Aranız iyi değil ya da bir şeyleri kaybettiniz ona karşı duygularını.
Duygularınızı. Yani böyle acıyorsunuz, işte bırakmak istemiyorsunuz, merhamet ediyorsunuz ya da işte sizi aşağı çeken bir eşiniz var ya da yakın çevrenizden birisi. Yani görüşmemeniz daha uygun olan biri var ama görüşmek zorunda kalıyorsunuz. Aslında yani zarar verdiğini de biliyorsunuz. Biraz bakın, size uyarım şu. Sizi manipüle eden, ajitasyon yapan ama kendi çıkarları için kullanan birisi var. Daha çok para olma ihtimali de olabilir ama daha çok duygu anlamında ya da gelip size bir şeyleri anlatıyor, o bunu yaptı, bunu yaptı, senin için bunu dedi diyor. Aslında burada bir kirli bir oyunu var bu kişinin. Yani bu biraz da yalan söyleyen birisi ama bu yakın çevrenizde işte aile, kardeşler, akrabalar, işte ne bileyim kardeşiniz evlidir, eşinin yaptığı bir durumdur ya da ne bileyim kardeşinizin yaptığı bir durumdur. Bu neyse yani çok uzağa gitmeyin ve burada bir sömürülüyorsunuz. Farkındasınız ya da değilsiniz ama sömürülüyorsunuz. Yani iyi niyetli olduğunuz için karşı taraf sanki böyle bu konuda uzman herhalde ki sizi de kandırabilir ya da işte size merhamet gösterebilirsiniz. Bunun bir kadın olma ihtimali yüksek, onu söyleyeyim. Bir kadın olma ihtimali yüksek. Ya da bu bir erkekse de bunu bir kadın arkadan ona onu fişekliyor ya da işte şunu yap bunu yap falan diyor olabilir. Ama burada bir kadın yani. Bakın bazılarınızda bir kavuşum var. Yani sevdiğiniz kişiyle bir araya gelmek, belki barışmak, belki uzun yoldasınız, o kavuşmak ya da o yolda ya da işte ne bileyim bu bir yakınınızda da olabilir. Yani biriyle bir kavuşma var aranızda. Ne bileyim çocuğunuz okuyordur, döner, işte başka şehirdedir ya da işte yurt dışında olan biri dönebilir. İşte çocuğunuz yurt dışındaydı, geri döner. Ya da belki siz orada yaşıyorsunuz, sizin yanınıza gelir. İlla şey değil yani, tersi de olabilir. Burada bir kavuşma var. Yani uzun zamandan beri böyle hayalini kurduğunuz bir kavuşma. Bakın iş anlamında gerçekten yükselip yüceleceksiniz sanki. Çünkü burada bir nasıl biliyor musunuz? Bir desteklenme var. Yani Yani destek alıyorsunuz, parlıyorsunuz. İlahi bir destek. Yani bu şey gibi düşünün. Birileri evet aracı olacak ama yani böyle Allah'ım bu nasıl oldu diyeceğiniz bir durum var. Parlayacaksınız. Yaptığınız bir işte parlayacaksınız ya da işte işlerinizle ilgili bir rahatlama, işlerinizle ilgili bir genişleme, bolluk, bereket, işte bir belki üniversite kazanma, belki de tayin, atama, iş hayatına geçme ama iyi bir yerde başlama olabilir. Şaşırtıcı aslında biraz sizin için. Onu da söyleyebilirim. Güzel destekler var. Belki de evlilik durumu da olabilir bazılarınızda bekar olanlar için. Diyorum ya bakın demin de dedim. Bir şey gerçekleşecek hayatınızda inşallah. O böyle öteki güzellikleri de getirecek. Anladınız mı? İşte bir yere taşınırsınız. O taşındığınız yerde iş hayatına başlarsınız. Sonra çok ilerlersiniz o işte ya da ne bileyim yani hayatınızda böyle arka arkaya güzel bir şey başlayacak ve devamında daha güzel şeyler olacak. Ya hatta sonra diyeceksiniz ki sonraki zamanlarda ay ne güzel işte öyle öyle bir şey mi oldu? Öyle bir başladı ki ondan sonra her şey yolunda gitti. O dönem ne güzeldi diyebilirsiniz ileride. Yani böyle çok güzel arka arkaya alacağınız güzel haberler ya da işte arka arkaya yaşanacak güzel olaylar var. Bir baş bölgenizle ilgili sorun mu var? Yani uykusuzluk mu çekiyorsunuz ya da işte baş ağrılarınız mı var? Böyle bir durum var. Bakın bu haneden biri de olabilir. Çünkü hanede böyle birinin baş bölgesiyle ilgili sorun yaşayan birisi olabilir. Ya da boyun da olabilir. Bakın boyun, boğaz, baş bölgesi, evet boyun da olabilir. Tiroidlerle ilgili bir durum olabilir. Hormonal bir şey olabilir. Böyle bir durum var. Yani bir de kökleniyorsunuz. Yani zaten boğa burçları sabittir. Hani böyle köklenmeyi de sever yani. Öyle bir hani fırfır <laughs> oradan oraya değildir. Yani sabit olduğu için bir de toprak, yani daha kökleniyorsunuz ya da bir aile oluyorsunuz. Bu da olabilir. Hayatınıza güzel bir gelişme var. Yani yeni bir şeylere adım atıyorsunuz. Bir şey başlıyor ya hayatınızda. Şimdi önümüzdeki günlerde başlayacak, bu hafta itibariyle yaşayacağınız güzel bir şeyden sonra her şey tıkır tıkır yolunda gidecek. Doğru mu söyledim bilmiyorum. S ya da Ş harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz. Bakın bu alacağınız haberde S ya da Ş de olabilir. Hani dedim ya haberler var böyle temiz temiz arka arkaya güzel gelişmeler var hayatınızda.
Ama gerçekten güzel. Yani parlama, büyüme, genişleme, bolluk, bereket. Yani belki çok iyi kazanacaksınız ileriki zamanlarda ve etrafınıza da böyle yardım edecek kadar. Yani ne olabilir biliyor musunuz? Yani siz de kendi kendinize şunu diyebilirsiniz ileride. Ya ben bu kadar şeyi nasıl yaşadım ya? Ben bunu nasıl başardım? Ben bu kadar nasıl ilerledim? Ben bu kadar nasıl? Yani kendiniz bile şaşırabilirsiniz. Şükredin. Eğer öyle bir duruma <laughs> gelirseniz şükredin. Bu istediğiniz bir şeydi bence ve o size verildi belki de. Verilecek inşallah diyelim. Tabii ki Allah bilir ama yani güzel şeyler var. Hani gelişmeler var hayatınızda. Yani şaşıracağınız güzel durumlar. Yani bunu ileride belki o şeyde anlayamayacaksınız. İleride aa o zaman ne güzel bir zamandı ya benim için diyeceksiniz. Kaderim değişti o dönemde diyeceksiniz. Belki de dediğim gibi S ya da Ş harfi birinden haber alıyorsunuz. Ve siz bir yola gideceksiniz. Bir haberle birlikte hemen bir yola. Yani bu çok uzun yol olacak diye bir şey demiyorum. Bulunduğunuz yerde de hadi gel şu şu iş var bunu halletmen lazım. Ya da hadi gel bunu yapmak lazım. Hadi gel imza atmak lazım gibi düşünün mesela. Ya da şu gün bu iş tamam halloldu, şu yapılacak denilecek ve siz yani bir haberle yola gideceksiniz. Yani bir aksiyon alacaksınız sevgili boğalar. Üşenmeyin ya da böyle şey yapmayın. Aksiyon alın ya da işte bir teklif gelirse bunu değerlendirin bence. Boğalar birazcık böyle ağır hareket <laughs> ederler. Hatta boğalar için hımbıl falan derler. Yani zaten işte yapı olarak da öyleler. Her şeyi gerçi mantık çerçevesinde bakıp ayakları yere sağlam basar ama böyle hareket olarak da birazcık böyle zaten evi de sever genelde boğalar. Aklınıza yatıyorsa zaten bence koşa koşa gideceksiniz. Boğalar bir de o tarafı vardır aslında. Güzel, yani güzel şeyler var falınızda. İnşallah da öyle olsun dilerim. Sevgili boğalar, sevdiğim burçlardan bir <laughs> tanesi. Söylüyorum, arada söylüyorum belki ama gerçekten kalitelidir genelde boğalar. Boğa burcu da öyle, boğa kadını da öyle, erkeği de öyle. Genelde arada çıkabilir. Her burçta olduğu gibi böyle bakmak lazım aslında. Güzel bir hafta olsun. Görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Hoşça kalın.